İşleri Başkanı Ali Erbaş imzası ile seksen bir il müftülüklerine gönderen, gönderilen karar yazısında Cuma günü camilerin kapalı tutulmasına ve Cuma namazı için sela okunmamasına karar verildi. Cuma günleri camiler kapatılacak. Koronavirüs önlemleri kapsamında seksen bir il müftülüğüne Ali Erbaş'ın bugün e, dün yayınladığı e, Diyanet İşleri Başkanlığı e, hash şeyiyle e, hesabından Profesör Doktor Ali Erbaş'ın e, neyse bunlar son derece iyi. Diyanet İşleri Başkanı işte böyle konuşmalı, bir din adamı gibi olmalı. E, ağzından e, sevgi sözleri çıkmalı. İnsanları bir araya getiren sözler çıkmalı. E, sadece bayramlarda, e, özel günlerde değil, her gün böyle çıkmalı. Din adamı düşmanlığı körükleyici ifadelerden kaçınmalı. Çünkü din adamı olmanın gereği de zaten bu idi. Bir başka iyi haber de Diyarbakır'dan. Diyarbakır Kayapınar Belediyesi koronavirüse karşı belki de dünyadaki en ilginç e, öneriyi e, getirdi. Uygulamayı da hayata geçirecek. Koronavirüse karşı e, evde kalıp kitaplar e, okuyanları altın ile ödüllendireceğini, ödüllendireceğini açıkladı. Diyarbakır Kayapınar Belediyesi, evet. E, koronavirüste altın önlem diyor. Hani altın vuruşlar var ya, e, yirmi beş kişiye tam altın, yüz kişiye yarım altın, yüz kişiye de çeyrek altın verilecek.